Selam به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bugünkü videoda Farsça alfabesini öğreniyoruz. Elifbay zaban Farsi. Ben hemen alfabeye geçiyorum. Burada alfabeyi tek tek ben harfleri söyleyeceğim. Sonra sesleriyle ilgili konuşacağız. Elif, B, P, T, S, Cim, Ç, H, X, Dal, Zal, R, Z, J, Sin, Şin, Sad, Zad, Ta, Za, Eyn, Gayn, F, Qaf, Kaf, Gaf, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Y. Şimdi bu harflerin seslerini ben anlatacağım. Elif, A veya E sesi. B, kendi gibi B. P, aynı. T, S, aynı. Cim, Cim ama bunu kelimenin içinde kullandığımız zaman C sesi çıkıyor. Cim değil. Aynı cetvel gibi mesela. Orada cim sesi duymuyoruz. C sesi. Ç aynı. H, H, Dal ama kelimenin içinde D sesi çıkıyor. D. Defter. Defter. Zal. Zal aynı Z sesi. Z sesi çıkıyor. R, Z, J, Sin. Burada sin sesi çıkıyor ama kelimenin içinde kullandığımız zaman sadece S. S. Aynı sib gibi. Sib. Şin. Şin. Kelimenin içinde Ş sesi duyuyoruz.
Sad, sad, S sesi duyuyoruz burada. Zad, zad, Z sesi. Ta, T sesi duyuyoruz. Za, Z sesi duyuyoruz. Eyn ama E sesi duyuyoruz. Gayn, G sesi. F, aynı sesi duyuyoruz. F, Kaf, Kaf, G sesi duyuyoruz. Aynı kaşok gibi. Kaşok, G sesi. Kaf, K sesi duyuyoruz. Kitap gibi. Gaf, G sesi duyuyoruz. G, Lam, Lam ama kelimenin içinde sadece L sesi duyuyoruz. Livan. Mim, M sesi duyuyoruz. Men. Nun, N sesi duyuyoruz. Nemek. Vav, V sesi duyuyoruz. H, aynı sesi duyuyoruz. H sesi ve Y de aynı ses. Y. Bir şey daha dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki mesela S farklı olabilir. S çeşitleri. Bu S sesi, bu da S, sin, o da S sesi çıkıyor. Bu da S. Sadece duyduğumuz ses aynı, sadece yazılışı farklıdır. Mesela Soraya yazdığımız zaman şu S'yi kullanıyoruz. Sib, bunu kullanıyoruz. Sabun, bunu kullanıyoruz. Ya da aynı şey H'lerde de geçerli olabilir. H, bu var. Bir de bu da H sesi duyuyoruz. H. Bunları sadece pratikle öğrenebiliriz. Duyduğumuz ses aynı, sadece yazılışı farklıdır. Ya mesela T'de de aynı şey var. T mesela tut. Ama bu da T sesi tanab. Tanab. Bunları sadece yazılışta dikkat edeceğiz. Çünkü duyduğumuz ses aynı. Mesela T duyuyoruz ama yazılışı farklıdır. Onu da pratik yaparak öğrenebiliriz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. خدا نگهدار.